Yeni videodan herkese merhaba. Çukur dizisi heyecan dolu bölümlerinin yanı sıra oyuncu kadrosuyla da çok konuşuluyor. Oyuncularla ilgili en merak edilen konuysa aşk hayatları. Bu videoda sizler için Çukur dizisi oyuncularının çok merak edilen gerçek sevgilileri ve eşlerinden bahsedeceğiz. İyi seyirler. Damla Sönmez. Oyunculuğu kadar güzelliğiyle de çok konuşulan Damla Sönmez'in sevgilisi meğer kendisi gibi ünlü oyuncuymuş. Ünlü oyuncu uzun süredir Leyla ile Mecnun'da canlandırdığı Arda karakteriyle ünlenen Oğuzhan Çakır'la aşk yaşıyor. İkili iki bin on yedi yılında evlilik yolunda ilk adımlarını atarak aile arasında düzenlenen sade bir törenle nişanlandı. otuz üç yaşındaki Damla Sönmez'in Oğuzhan Çakır'la birlikteliği mutlu bir şekilde devam ediyor. Öner Erkan. Daha önce bir evlilik yapan ve iki yıl süren evliliğin ardından boşanan Öner Erkan, çapkınlıklarıyla da bir dönem çok konuşuldu. Evli olduğu dönemde magazincilere yakalanan ünlü oyuncunun bu fotoğrafı olay olmuştu. Öner Erkan şimdilerde ise manken ve oyuncu olan Beril Kayar ile aşk yaşıyor. Beril Kayar'ı adını Feriha koydum, Emir'in Yolu dizisindeki rolüyle de hatırlayanlar olacaktır. Öner Erkan'ın sevgilisi Beril Kayar, sosyal medya hesabından yaptığı iddialı paylaşımlarıyla da dikkat çekiyor. Dizinin sultan annesi Perihan Savaş. Yeşilçam'ın unutulmaz yüzlerinden olan ünlü oyuncu, bin dokuz yüz altmış sekiz yılında henüz on üç yaşındayken askeri okulda okuyan yirmi iki yaşında bir gençle nişanlanmış, altı yedi ay süren evlilik döneminden sonra eşinden ayrılmıştır. Daha sonra Kara Yazma filminde tanıştığı ünlü şarkıcı İbrahim Tatlıses'le aşk yaşamaya başlamıştı. İkili bir süre sonra ise olaylı bir şekilde yollarını ayırdı. Bu birliktelikten Melek Zübeyde Tatlı isminde bir kızları vardır. Perihan Savaş bin dokuz yüz seksen yedi yılında şimdilerde de özlemle andığı eşi Yılmaz Zafer'le nikah masasına oturmuştur.
Yılmaz Zafer'le yaptığı evlilikten de Savaş Zafer adında bir oğlu vardır. Çukur'un Aliço'su Rıza Kocaoğlu. Başarılı oyuncunun aşk hayatı, Nehir karakterini canlandıran Hazal Subaşı'nın kadroya dahil olmasıyla hareketlenmeye başladı. Setteki arkadaşlık aşka dönüştü. Aşklarını gözlerden uzak yaşamaya çalışan ünlü çift, sosyal medya hesaplarından birlikte aşk dolu fotoğraf kareleri paylaştılar. İrem Altuğ. Henüz çocukken ünlü olan İrem Altuğ, katıldığı bir güzellik yarışması sayesinde çocukken çeşitli reklamlarda rol aldı. Şimdilerde İrem Altuğ'un medyaya yansıyan bir sevgilisi yoktur. Barış Arduç. Ünlü oyuncu altı yıldır kendisi gibi televizyon önünde olan Gupse Özay'la güzel bir birliktelik yaşıyor. Çiftle ilgili ayrıldı, ayrılacaklar dedikoduları hep sürerken çiftten sürpriz bir haber geldi. Ünlü ikili ani bir kararla tatil için gittikleri Çeşme'de nikah masasına oturdu. Nikah sonrası magazincilere röportaj veren Barış Arduç ve Gupse Özay, "Mutluyuz, bir anda karar verdik, doğru zaman olduğunu düşünüyoruz" açıklamasında bulundular. Barış Arduç ise aslında üç yıl önce Gupse'ye evlilik teklifi etmiştim, kısmet bugüneymiş ifadesini kullandı. Hare Sürel. Şimdiye kadar birçok önemli dizi projelerinde yer almış güzel oyuncu, fotoğraf işiyle uğraşan Murat Kahya ile aşk yaşıyor. Necip Memili. Oyunculuğuyla çok beğenilen Necip Memili, bir süredir beraber olduğu mücevher ve saat editörü olan Didem Dayıcıoğlu'yla Ocak iki bin yirmide dünya evine girdi. Ünlü oyuncu Temmuz ayındaysa Asya ismini verdikleri bir kız babası oldu. İrem Sak. Diziye yeni dahil olan oyunculardan olan İrem Sak, kısa sürede kadroya alıştığını söyledi. Doğal halleriyle dikkat çeken güzel oyuncunun bu sıralar hayatında bilinen bir sevgilisi yoktur.
Mustafa Kırantepe. Muhteşem Yüzyıl, Leyla ile Mecnun gibi önemli birçok yapımda yer alan başarılı oyuncu Gülay Şenyüzlü Kırantepe ile evlidir. Evlilikleri mutlu bir şekilde devam eden Kırantepe'nin eşi tiyatro ile ilgilenmektedir. Aras Bulut İynemli. Birçok başarılı dizi ve filmde yer alan yetenekli oyuncu, gerek oyunculuk performansı gerekse mütevazı kişiliğiyle çok seviliyor. Aras Bulut İynemli uzun süredir kendisi gibi oyuncu olan Bige Önal'la aşk yaşıyor. Ünlü çift evlilik ne zaman sorusunaysa şimdilik gündemimizde evlilik yok, biz böyle mutluyuz şeklinde cevap verdi. Kubilay Aka. Çukur'un Celasun'u aşk hayatıyla son dönemlerde magazin gündeminde sık sık yer alıyor. Kubilay Aka kendisi gibi oyuncu olan Miray Daner'le yaşadıkları aşkla herkesin imrenerek takip ettiği ikili olmuştu. Birbirlerine gözlerinin içi gülerek bakan ünlü çift beklenmedik bir şekilde ayrıldı. Kubilay Aka ile ilgili çeşitli iddialar ortaya atıldı. Miray Daner ise ayrılık sonrası suskunluğunu korudu. Burak Dakak. Akın Koçovalı karakteriyle adından söz ettirmeyi başaran yetenekli oyuncu, bir süre Ufak Tefek Cinayetler dizisinden tanıdığımız Büşra Gündüz ile aşk yaşamıştı. Hayranları ünlü çifti birbirlerine çok yakıştırıyordu. Ama bu aşk maalesef uzun sürmedi. İkili sosyal medyada paylaştıkları aşk dolu fotoğrafları silip yollarını ayırdı. Şimdilerde ise Burak Dakak'ın bilinen bir sevgilisi yoktur. Erkan Kolçak Köstendil. Vartolu karakterini canlandıran oyuncu iki bin on sekiz yılında meslektaşı Cansu Tosun ile nikah masasına oturmuştur. iki bin yirmi Temmuz ayında ünlü çiftin Marcel ismini verdikleri bir erkek çocukları dünyaya geldi. İşte Erkan Kolçak Köstendil'in mutlu aile tablosu. Cihangir Ceyhan.
Bir röportajında arkadaşlarının kendisini huysuz, geçimsiz ve sinirli olarak tanımladığını söyledi. Ayrıca asil, işçi kadınları severim, dış güzellik önemli değil diyerek eklemiştir. Dizinin hayranları Karaca karakterini canlandıran Ece Yaşar'la kendisini çok yakıştırıyor. Kulislerde de aşk iddiası dolaşıyor. İddianın gerçekliğine dairse ikiliden henüz bir açıklama gelmedi. Peki siz en çok hangi çifti birbirine yakıştırdınız? Yorumlarda kendi fikirlerinizi ve yeni video önerilerinizi yazmayı unutmayın. Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz.